Açıkçası öncelikle böyle benlik konusunda kendimizi tanımak, kendimizle alakalı belli başlı konularda karar vermek, karakterimiz, kimliğimiz konularında böyle bir sis perdesi içerisinde yaşayacağız maalesef. Bizler kendimizi olduğumuzdan çok daha farklı görebiliriz. Kendimizi olduğumuzdan çok daha farklı algılayabiliriz. Çok yanlış düşüncelere kapılabiliriz. Yani direkt kendimizle, özbenliğimizle ilgili yanılsamalar yaşayabileceğimiz bir dönem var aslında önümüzdeki 5-6 yıllık periyotta, bunu söyleyeyim. Ya burada mesela yapamayacağın şey yapabileceğini zannedeceksin. Yanlış bireysellik algısı köklerinden kopmasına sebebiyet verecek. Özellikle bu dönem toksik bireysellik tavan yapacaktır. Teknoloji çağını yaşayacağız, arabalar uçacak derken böyle kedi kumunda teyemmüm abdesti alacağız yüksek ihtimalle. Öyle bir gidişata <laughs> gidiyoruz şu anda yani. İşte İtalya, İspanya, Avustralya, Macaristan gibi bu dört ülkenin özellikle yükselişini görebiliriz. Evet, yani Avrupa'da güç dengelerinin değişmesi, Avrupa Birliği'nin bozulması, diğer yandan bu yeni doğan ideolojilerin de aslında biz insanı kimliğinden, kişiliğinden kopardığını çok net göreceğiz. Neptün Koç'ta biz şunu göreceğiz, hani o ideolojiler, yani doğacak olan ideolojiler aslında insanın vahşi, saldırgan, agresif, bencilli tarafını maskeleyen, buna kılıf bulan ideolojiler olacak.
Gökyüzünde çok önemli bir geçiş var. Neptün'ün Koç'a geçişi hepimizi yakından ilgilendiriyor. Bu konuyu da sevgili astrolog Onur Bal bizlere anlatacak. Onur, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Herkese selamlar. Şimdi bugün
Şimdi Neptün'ün Koç'a geçişi biraz uzun yıllardır zannediyorum balıktaydı. Dolayısıyla önemli bir etki oluşturuyor diye duyuyoruz.
Evet.
Nasıl etkileneceğiz? Neler olacak? Bu hafta bizi neler bekliyor?
2008'in böyle ilkbaharından beri Neptün balıkta. Artık önümüzdeki süreçte 2039'un Mart'ına kadar, hatta 24 Mart 2039'a kadar Neptün Koç'ta olacak. Neptün Koç'tayken açıkçası öncelikle böyle benlik konusunda kendimizi tanımak, kendimizle alakalı belli başlı konularda karar vermek, karakterimiz, kimliğimiz konularında böyle bir sis perdesi içerisinde yaşayacağız maalesef. Onu söyleyeyim. Yani şöyle bir ortalama 2031-32'lere kadarki ilk yarısında aslında bu Neptün Koç'un bizler kendimizi olduğumuzdan çok daha farklı görebiliriz. Kendimizi olduğumuzdan çok daha farklı algılayabiliriz. Kim olduğumuzla alakalı, karakterimiz, kimliğimiz, kişiliğimizle alakalı çok yanlış düşüncelere kapılabiliriz. Yani direkt kendimizle, özbenliğimizle ilgili yanılsamalar yaşayabileceğimiz bir dönem var aslında önümüzdeki 5-6 yıllık periyotta, bunu söyleyeyim. Özellikle bu dönem toksik bireysellik tavan yapacaktır. Zaten Neptün Koç'a yaklaşırken son birkaç yıldır kolektifte özellikle sosyal medya ve sinema sektörü üzerinden bununla alakalı bir propaganda yapılıyor. İşte aileni yok say, ilişkini yok say, <laughs> sevdiklerini yok say, sen tek başına mükemmelsin, tek başına harikasın falan.
Evet.
Hani zaten o toksik bireyselliğe götüren propaganda uzun zamandır yapılıyor.
Bu Neptün Koç sürecinde gerçekten bu artık karşılığını maalesef ki verecek ve tavan yapacak. Daha da kötü bir boyuta ulaşıp dediğim gibi birçok insan, yani yüz binlerce, milyonlarca insan kendisini olduğuna bambaşka görecek. Özbenliğimize, kendimizle, karakterimizle alakalı yanılsamalar yapacağız. Yani bir nevi aynadaki insanı biz yanlış tanıyacağız. Maalesef Neptün Koç'un ilk yarısında.
Eyvah eyvah.
Evet.
Ama Neptün Koç'un, çok özür dilerim, manşeti toksik bireysellik tavan yapacak bu dönemde.
Çünkü Neptün'ün Evet, Neptün Koç öyle bir geçiş. Yani ya burada mesela yapamayacağın şeyi yapabileceğini zannedeceksin. Olmadığın insan olduğunu zannedeceksin. Olmadığın kişiliğe sahip olduğunu zannedeceksin. Öyle bir karakterin yok ama sen kendini öyle varsayacaksın. Yani Neptün Koç'ta gerçekten şeyi çok göreceğiz. Yani çok yanlış girişimler, çok yanlış atılımlar, insanların hiç kendilerine uygun olmayan işlere, ilişkilere kalkması, hiç altından kalkamayacağı işlere girişmesi, bunları çok göreceğiz. Aynı zamanda insanların kendi öz benliklerinden koptuğunu, kendi kişiliklerini, kendi karakterlerini hem yanlış tanıdıklarını hem de bu yüzden aslında köklerinden de koptuklarını falan da göreceğiz. Çünkü Neptün Koç'tayken yengeç arketipine sert açıyla bakacağı için insanların bu yanlış bireysellik algısı köklerinden kopmasına sebebiyet verecek. Kişi mesela bakacaksın işte kültürüyle, yaşamıyla halis molis bir işte atıyorum Müslüman, bir Türk, bir Anadolu çocuğu. Ama şeyi zannedecek, böyle kendini bir Avrupalı zannedecek, bir Amerikan zannedecek, bir Asyalı zannedecek mesela. Ve bunun getirdiği hatalar, bunun getirdiği aslında kendisine uygun olmayan bir hayatı, bir kimliği giyme çabası falan. Neptün Koç bunlarla gelecek bireysel açıdan baktığımızda bir de bunun dünya tarafı var.
Dünya tarafında neler var? Ortalık toz duman bir yandan.
Şimdi
<chuckles>
dünya tarafı şöyle, susuzluk ve kıtlık birinci konu. Susuzluk ve kıtlık çünkü Kiron Boğa ile beraber çalışacak. Bir 7-8 yıllık 2032-33'lere kadar devam edecek olan bir susuzluk ve kıtlık zamanı geliyor maalesef. Hatta benim bununla alakalı şöyle komik bir esprim var. Yani biz işte teknoloji çağını yaşayacağız, arabalar uçacak derken böyle kedi kumunda teyemmüm abdesti alacağız yüksek ihtimalle. Öyle bir gidişata <laughs> gidiyoruz şu anda yani. Çünkü Kiron Boğa ile beraber çalıştığı zaman Neptün Koç gerçekten bir susuzluk ve kıtlık göstergesi oluyor maalesef, bunu belirteyim.
Oo. Evet.
Sonrasında ise yine bu dönemde Avrupa için zor bir dönem. Çünkü Avrupa'nın şöyle tarihine ben baktığım zaman Neptün Koç süreçlerinde Avrupa'nın dağıldığını görüyoruz. Yani sosyo-siyasi krizler yaşadıklarını görüyoruz. O yüzden ben Neptün Koç'ta Avrupa Birliği'nin dağılmasını, Avrupa'nın bölünmesini, özellikle de Fransa'nın ve Almanya'nın zorlu dönemlerden geçmesini beklerim. Mesela Türkiye için işte 2018'lerden bu yana konuştuğumuz zorlu bir süreç var.
Evet.
Bunun benzeri birkaç sene içerisinde bu sefer Fransa ve Almanya için başlayabilir ama diğer yandan da işte İtalya, İspanya, Avustralya Macaristan gibi bu dört ülkenin özellikle yükselişini görebiliriz. Evet, yani Avrupa'da güç dengelerinin değişmesi, Avrupa Birliği'nin bozulması, Avrupa'da o sosyo-siyasi krizlerin doğması, Almanya ve Fransa'nın başını çektiği bu yapının çökerken bir diğer yandan işte İtalya, İspanya, Avustralya gibi ülkelerin güçlenmesine sahne alacak dünya ve bunu niye olacak, yani bu neden yaşanacak diye baktığımız zaman da en temelde şu olacak aslında: Neptün Koç'ta yeni ideolojiler devreye girecek.
Hmm.
Tabii yeni ideolojiler. Esas mesela aslında bu. Yani şunun gibi düşünün mesela, Fransız ihtilalinin getirdiği dünyada yeni bir ideolojik akım oldu. İşte daha sonrasında bu aslında Balkanların dağılmasına, Osmanlı'nın oraya toprak kaybetmesine sebebiyet verdi vesaire. Burası böyle parça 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 gitti. Bunun gibi hani yeni dünya, yani dünyada yeni ideolojilerin doğuşu.
Hı hı.
Neptün Koç'ta biz bunu göreceğiz ve bundan en sert etkiyi de tabii ki de Avrupa bölgesi alacak.
Peki bu ideolojilerin oluşmasında da bireysel etkide olduğu gibi bir sis olacak mı?
Tabii. Tabii ki de. Yani mesela şimdi Fransız İhtilali döneminde gökyüzünde kova etkisinin olduğu bir süreçte yaşanan bir yeni ideolojilerin doğuşu var.
Hı hı.
O yüzden bu bir noktada birçok özellikle Avrupa'daki hani devlet halk ilişkilerinde halkın elinin güçlenmesini sağladı en nihayetinde. Ama diğer yandan bu yeni doğan ideolojilerin de aslında biz insanı kimliğinden, kişiliğinden kopardığını çok net göreceğiz. Yani insanlar bu Neptün Koç'ta bir noktada sahip oldukları cinsiyetin getirdiği kimlikten bile kopacaklar. Yani Neptün Koç çok absürt bir noktaya gidebilir.
Oh.
Çünkü bunu şöyle anlatayım mesela. Bazı izleyicilerimiz hani abarttığımızı düşünebilir. Öyle düşünmesinler. Şöyle bir örnek vereyim. Neptün balık sürecinde yani spiritüellik adı altında birçok insanın <laughs> aslında yani yasaklı madde kullanımlarının olduğu partilerde eğlenip sabah hani o kafayla yoga yapıp biz aslında spiritüel izlediğini falan gördük yani.
Hı hı.
Şimdi Neptün balıkta ne oldu? Balık spiritüelizmle alakalı. O spiritüel yaklaşımlar, o manevi ruhsal yaklaşımların arkasında aslında birçok insanın yasaklı maddeler kullandığını, hani kaba tabirle böyle kafasını böyle <laughs> eğlenceli bir şekilde o etkinlikleri yaptığını falan gördük. Şimdi neden? Çünkü balığın olumlu yanı o spiritüel taraf, manevi alem, ruhsallık, maneviyat iken balığın negatif yüzü neydi? Balığın negatif yüzü işte o yasaklı maddeler, eğlence adı altında yapılan hatalar falan, biraz buraya çıkıyordu balığın negatif yüzü.
Hmm.
Neptün Koç'ta biz şunu göreceğiz. Hani o ideolojiler, yani doğacak olan ideolojiler aslında insanın vahşi, saldırgan, agresif, bencilli tarafını maskeleyen, buna kılıf bulan ideolojiler olacak.
Hmm, çok sert etkiler.
Evet. Yani Neptün Koç çok tatlı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü insanı var eden temel yapı aslında aile, kökleri ve birliktelikleri ve kariyeri.
Evet, evet.
Şimdi kariyer Oğlak, birliktelik, evlilik, terazi, aile kök, yengeç. Şimdi Neptün Koç'a girince teraziye karşıdan bakacak, Oğlağa ve yengeçe kare atacak. Hal öyle olunca oradaki bizim kendi benliğimizle, bireyselliğimizle, kişiliğimizle ilgili yaşayacağımız buhranlar, yanlış Kendimizi yanlış tanımamız, özbenliğimizi yanlış algılamamız, bunlar yengeçe, yani kökümüze, ailemize ve kurmuş olduğumuz aile yapısına zarar verecek. Kurmuş olduğumuz ilişkilere, çünkü teraziye karşıdan bakacak, ilişkilere, evliliklere zarar verecek. Aynı şekilde inşa etmeye çalışacağımız kariyere, yani oğlağa zarar verecek vesaire. Bu ne zaman düzelir? Bu yüksek ihtimalle 2029-2030 döneminde yay ikizler hattına tutulmalar geldiğinde herkes orada bir açılır zihnen bir, hani bir dakika biz yanlış yapmışız. Bir 3-4 yıldır bir uçuruma gidiyormuşuz. Gerçeğiyle bir yüzleşilir orada.
O zaman bu dönemde bu etkiyi yumuşatmak adına çocuklarımızla daha fazla kapsayıcı olmak, kendi ilişkilerimizle ilgili, aileyle ilgili konularda ekstra özenli olmak, hem ait olduğumuz aile, hem kurduğumuz aile, hem ilişkilerimiz, sosyal çevremiz konusunda daha koruyucu, kapsayıcı olmakta ve bu konuda uyanık olmakta çok fayda var.
Kesinlikle. %100, %100. Yani biz kimiz? Kökümüz ne? Ailemiz, çocuklarımız, sevdiklerimiz, evliliğimiz, soyumuz. Bunlara dair daha böyle dediğiniz gibi kapsayıcı ve koruyucu, kollayıcı, daha böyle samimi, daha sıcak, daha özenli olmak. Neptün Koç'ta bizi gerçeklerden koparacak hatalardan uzak tutacaktır.
Evet, evet. Buna dikkat etmemiz gereken bir dönem. Neptün Koç etkisiyle ilgili eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sadece şöyle enteresan bir şey söyleyeceğim. Özellikle aslanlar, yaylar bu iki arketip için kalp gözünün açılmasını getirecek. Tasavvufta kalp gözünün açıklığı diye bir tabir vardır. Kalp gözün açılır ve dünyayı daha başka şekillerde görmeye başlarsın. Daha ilahi bir bakıştan görmeye başlarsın. Özellikle aslan ve yay ikilisi, bu ikili için bunu söyleyebiliriz. Böyle tatlı bir etki alacak onlar.
Geri kalan için çok <laughs> aynı etkileri söyleyemiyoruz.
Geri kalan özellikle şöyle, bu yengeç, oğlak, terazi, yani yengeç, oğlak, terazi, koç, bu dördü için bu bahsettiğim etkiler en sert ve en top şekilde yaşanacak.
O olumsuz anlamda değil mi?
Evet.
Özellikle koçlar için de.
Evet. Tabii.
O zaman bizi sert bir dönem bekliyor ama dönüştürmek ve farkında olmakla da belki bu etkileri yumuşatmak hepimiz adına mümkün olabilir. Biz zaten Türk milleti olarak bu etkiyi yumuşatma konusunda da oldukça antrenmanlıyız.
Tabii, tabii. Valla Türk milleti olmak, bu topraklarda yaşamak bu Neptün Koç için avantaj bence de ya. Çünkü bizde o milli birlik, aile kavramı, ilişkiye önem verme, o kavramlar bizde çok şükür var.
Değil mi? Kesinlikle. Evet. Çok şükür. Evet, aile kavramı başta olmak üzere. Çok teşekkür ederim bu etkilerle ilgili süreci aktardınız.